Buyurun başkanım.
Ayağınıza sağlık, şeref verdiniz. Efendim, Türkler tarih sahnesine çıktıkları anlardan itibaren bir hayli merhaleler kat etmişler ve yeni medeniyetler kurmuşlardır. Bu medeniyetler içerisinde tabii ki en önemli kurum ve kuruluş bilhassa askeri meselelerde meydana gelmiştir. Türklerin silah gücüyle büyük devletler kurdukları ifade edilmesine rağmen yerleşik bir medeniyete sahip olmadıkları öne sürülmüştür. Ancak tören ve geleneklerin oluşması için güçlü, köklü, yerleşik bir medeniyet gerekmektedir. Türklerin tören ve geleneklerinin varlığı bize bu öne sürülen düşüncenin doğru olmadığını ispatlamaktadır. Bu millet dünyaya nizam, devletlere adalet, milletlere hürriyet veren, başlıya baş eğdiren, dizliye diz çöktüren, Mançur yaylalarından Macar ovalarına, Sibirya bozkırlarından Arap çöllerine uzanan coğrafyada devlet kurmuş bir millettir. Bu milletin milli birlik ve beraberliğini düşünerek katılım sağlayan sizlere şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Evet, şimdi e,